Evet dostlar, yabanilere sıra geldi akşam üzeri olunca artık. Bu beyaz taklayı yan vuruyormuş. Bu da aynı ki beyaz değil. Bu öbürüydü, o öbürü. Bak kuşun iyisini seçiyorum içinden hiç bilmeden. Ben anlıyorum bundan ya. Ben daha yeni taklalıydın, şimdi ne oldu? Arkadaşlar kuşlar serbest olduğu için yani sıkı perdahta değil bizim kuşlarımız. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane saydım burada. Bak beyazın biri de oradaymış. Ulaş'a yemek pişiyor. Hani bu uçmuyor mu bunlar?
Bunlar uçmaz. Uçanları annenin hastalığından dolayı ayırdık, uçmuyor. Uçan kuşumuz yok.
on üç tane var burada şu an. İçeride kaç tane var?
Orada on yedi olacak.
Demek ki dördü içeride. üç beyaz var.
Orada araba kedi yedi.
Buradaki Arap yavru vardı bir tane.
Heh. Onu geçen yumurtasından kedi aldı. Yumurtasını yedi eşi.
Uçmadan nefes yapan kuşumuz var. Ya şu da çok iyi duruyor ya.
Uçsa bunu uçurur da ben uçurmaya zamanım yok.
Bunların çoğu çok iyi duruyor ya, baksana. Şu falan çok iyi duruyor. Şu. Zaten baksana bunlar uçacağım diyor da.
Benim zamanım yok.
Evet.
Annemin dolayı benim zamanım yok.
Dostlar kümesin birisi bu.
Esas uçacak kuş geldi bak.
Ha bak uçar oynar. Astrolop.
Yerde gezme cadde gezme.
Bunun kanatlarını kes ya.
Bu ay buna ceviz yiyor.
Cevizi de yer, her şeyi de yer oradan var ya, gider millete de zarar verir, bize de zarar verir.
Baba bahçe atmaz değil.
Bunlar doyurdun mu baba?
Yola da ona yememedi.
Arkadaşlar kümes temizlenecek.
O diyor şimdi Celal amcanın bahçeyi yiyecek, aha gidiyor bak. Ondan sonra vay benim Sen dün sen kalkıp
Burada on yedi tane kuşumuz varmış. Bir kümes kuş. İçinden dehşetül vahşetler çıkar. Yok bir tane orada akkuyruk kırganat var. Akkuyruğu var mı bilmiyorum da. Çok iyi duruyor. Şu yavru çok iyi duruyor. Hiç soluklanmamış. Şu tüydeki takkalı çok iyi duruyor. Bunların bu arada hiçbiri uçuyor, uçmuyor demiyoruz. Yani bunlardan oyun sökmüş olan da vardır da. on yedi tane mi dedim burada? Düşünen olursa veririz böylece. İsteyen olursa böylece on yedisini de veririz. Hiç ayırt etmeden. Tabi o zamana kadar kedi kalpar bir ikisi azalırsa onu da şey yapmayın yani, bize kızmayın. Yerine bir iki tane başka da gönderirim ama söylerim de yani. Çünkü bizim burada kedi sorunumuz var.
yirmi beş tane kedi kafa kafa o kedi kafa.
Ya bak yirmi beşten sekizini kedi kapmış, on yedi kalmış. Kediye biz her gün bir tane veriyoruz ya, komşumuzun kedisi var. Biz besliyoruz. Çok iyi yavrular var. Bakın şu beyaz erkek. Güzel. Kendi kendine kümeste taklayı falan sökmüş. Bunları biz hiç uçurmadık. Şu karşıdaki takkalı kırganat da güzel. Burada şeklini beğenmediğim bir şu var. O da muhtemelen yavruya kusuyor diye şeklini beğenmedim. Ağzı falan şey olmuş. Muhtemelen onun yavrusu var altında. Burada yavrusu olan var mı? Şurada bir yavru varmış. Bu yavru da yakışıklıymış. Onlar orada dövüşüyor. Benim yüzümden muhtemelen. Orada var. Arkadaşlar böylece isteyene de veririz. Diğerlerini de göstereceğim. Bir diğer kümesin kapağını açtık sadece. Bir diğer kümesin kapağını açtık. Bunlar da yabani bizim. Bunlar da hiç uçurmadıklarımız. Yani artık zaten uçurmaya vaktimiz olmadığı için hepsi hiç uçurmadığımız. Bakın böyle Urfalı gibi. Buradan Urfalılara da selam olsun. Hani Urfalı gibi derken onlar sürü filo kuşu uçurduğu için Osmaniye, Urfa, hatta bisikletli rehber neydi hocamın adı? İbrahim hocama da selam olsun. Onlar seviyor filo uçurmayı. Biz burada oyun kuşu uçuruyoruz normalde ama şu an filo gibi uçuruyoruz. Çekil bak kapının önünden, uçan uçsun.
Onlar iner sonra.
He?
Onlar iner.
Tamam insinler, bırak da işte onlar da çıksın, onlar da insin.
Çocuk çık. Bak bu yavru.
Bak bir tane yavru daha. Kendi kendine eşleşiyor. Kendi kendine yavru çıkıyor bunlardan. Bak çekil de insinler. Baba kapının önünden çekil.
O yavru bak. Daha yeni ye, yeni olalı iki gün oldu.
Tamam işte hepsi uçacağız diyor.
Ben de uçuruyorum o zaman.
Ya uçmaz adam. Bunlar uçurup ne yapacaksın?
Uçuruyorum yine zamanımız olur. Uç, uçarsa iyi olur.
He?
İçlerinden böyle kendi kendine sökülen var arkadaşlar. Bayağı var yani de. Burada kaç tane var?
yirmi altı mı?
Daha, bu daha iki kümesten bir tane aldık bu arada arkadaşlar içinden. on altı kaldı.
Ha bak şu akbara bak.
Ne oldu kızım? Gökbige ne oldu?
Ne oldu kızım?
Bir yere kaçmıyorlar. Buraya geliyorlar.
Kaçmıyor kızım, geliyorlar. Kaçmıyor, geliyor biraz bak.
Gel, geliyor. Uçuyorlar sonra aşağı iniyorlar.
Uçuyorlar geliyor.
Bak uçacaklar, aşağı inecekler. Tamam, sakin ol. Sen bana bak. Bak zincirli geldi. Gördün mü?
Tamam onlar da geliyor. Bizim kuşumuz geri gelecek.
Onlar da geliyor kızım, gel.
Bak o da indi, gördün mü?
Bak o da geldi, bak hep gel.
Burası onların evi.
Kızım onlar hiç değil.
Gezintiye çıkıp geri geliyorlar.
Tek tek uçuyor.
Kuşlar uçmak istiyorlar.
Geri geldi bak, hepsi geldi. Hiç havada kaldı mı bak.
Bak kardeş bak aşağıya.
Hiç kalmadı.
Bak o da çıkıyor, o da geri geliyor.
Hepsi geldi. Bak o da geldi bak.
Gelecek.
O orada yemi yiyecek ama.
Bunlar bizim kuşumuz. Bir yere gitmez ki bunlar.
O da geldi.
Orada mama yiyecek. Bak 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 geliyor bak.
Bak bak hepsi geldi.
Bak geldi bak. Orada mama yiyecek. Gördün mü bak.
Gördün mü? Bak şimdi o da gelecek.
Uçsunlar, uçsunlar.
O da gelecek.
Kuş dediğin uçar.
Uçuyor bak geri geliyor bak. Bak uçuyor.
Aa bak şimdi o da geldi.
Bak o da geldi. Gördün mü?
E kanatları var.
İnsanlar kuş anneciğim.
Kanatları var.
İnsanlar yürür, kuşlar da uçar. Bak şimdi o da uçacak, yemeği verecek.
Bak sen nasıl yürüyorsun? Onlar da uçuyor işte.
Evet, bak Ulaş da kuş olduğu için yürüyor. Onlar da kuş olduğu için uçuyorlar. Ördekler de yürüyorlar mesela. Balıklar yüzer, kuşlar da uçar.
Evet. Balıklar ne yapıyor? Yüzüyor şuraya. Ne yüzüyor balıklar?
Baba kaç tane var burada?
He?
Kaç tane var burada?
yirmi altı mı olacak? Herhalde yirmi altı galiba. Yavruyla beraber yirmi altı.
yirmi altı tane de burada varmış. Bunların içerisinde de kendi kendine sökülmüş olan var. yirmi beş de olabilir. Baba şu kalemsiz erkek onu da tutsana. En bu taraftaki var ya bak. Yem yedikten sonra bak. En bu taraftaki kuşu gördün mü? Gidiyor bak taşın üstünde şu an.
Tamam.
Erkek mi o? Yemini yesin. Yani yarına kadar yem yemeyecek için yesin.
Erkek olabilir de yavru eşli de olabilir. Onu bilmiyorum. Bakın burada.
İşte bir bak da.
Hangisi eşli mi değil mi?
Bakayım başka kalemsiz var mı öyle?
Ha şu üçüncü var.
Ha orada bak bir tane kafası kel var, tüye girmiş.
Gel bak.
O yarı kalemsiz. Onun yanındaki de yarım kalemsiz. Bak bir tane şu orada öten var.
Bakalım.
O da aynı gösterdiğim mi?
Bu erkek.
Tamam o erkek. Daha iki dişi miydi tuttun?
Hmm. Ben
Bak işte onlardan hangisi ise, hangisi iyi ise
orada kalır sanki. Şimdi şu dur bakalım içine yeni civciv çıkıyor bakalım. Sen görüyor musun?
bakarsın ya, önemli değil. Yani şey olarak fark etmez. Hepsi birbirinin aynısı olduğu için. Şey olarak e, yavrusu olanı verme, yumurtası olanı verme.
Arkadaşlar bunlar diğerlerinden bir tık daha genç olanlar var içinde. Orada da bir yumurta bak. He, follukları koyarsan içine yavru da çıkar, yumurta da çıkar bu.
Ben yumurta alamadım bak. Karşı köşedeki çıkmış. Daha bugün çıkmış yumurta çıkmış. Tak köşede bak.
Karşı köşede bir tane civciv çıkmış.
Ama o, onu ben biliyorum o hangisidir. O olabilir mi? Yok o değil.
Neyse hangisiyse artık onu unutmayak da öbürünün yanına koyalım, onları götüreceğim.
Ha ya dışarıda ne var ya bu bu kadar böyle.
Dışarıda köpek var. Ulaş. Sakin oğlum. Aşağıda da köpek var herhalde. Ulaş biraz sinirlendi. Arkadaşlar bunlar da böyle bizim kuşlarımız. İçlerinde gene efsaneler çıkar. Tek tek değil, en az böyle beş takım beş takım şeklinde de sahiplendiririz hepsini. Tek tek seçme şansımız yok arkadaşlar. Ee, yani içinden şunları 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 ver deyince ben şimdi gelip onları tekrar buradan bulmam çok zor oluyor. İşte sizinle anlaşamıyoruz. Canlı bağlanıyor, sonra diyor ki gelen o benim söylediğim değildi. Giden benimki değildi. Vay efendim o değil onun yanındakiydi diye sorun yaşıyoruz. Hani ben kimse mağdur olmasın diye söylüyorum bunlardan. Ee, beş takım beş takım kardeş işte bana ağırlıklı dumanlı dumanlı kirli zaten kuşlar. Dumanlı kirli demeyeyim. Boz boz dumanlı. Genelde akkuyruk kırganat da var işlerinde bakın bak.
Şu yavru var ya. Süper oynuyor.
Ben mesela şurada bir tane dumanlı yavru çıkmış direkt.
Şu yavru.
Bak onun önünde bir tane gök yavru var aslında.
Şu yavru.
Bak daha cikcikler bunlar.
Yani süper oynuyor.
Al mesela.
Ha yeni buraları iki üç gün oldu herhalde.
Bu kendi kendine sökülmüş bir kuş bu arada. Biz şey yapmadık yani.
Uçuramıyor, uçuramıyoruz.
Şeklimiz budur. Yani beş takım beş takım olur. Hani minimum beş takım olur. Belki bana beş takım kuş gönder. Hani dediğim gibi içinden seçip de gönderme gibi bir şansım da yok. Ben de bilmiyorum kuşları. Uçurmuyorum da. Kendim bizzat koyarım kutuya. Eşi eşine. beş takım şeklinde de minimum göndeririz. Ama daha azı yok yani. İşte bir takım şunu alayım, bir takım bunu alayım. Öyle seçecek fırsatım da yok. Atıyorum illa burada bir takla vururken gördüğünü almaya çalışıyor insanlar. Bu kuşların hepsi takla vurur bu arada yani. Dokunalım. Atıyorum yirmi altı kuş var dedi. Bunun şu an içinde iki üç tanesini cik cik görüyorum. yirmi tanesi takla vurur en az. Ama bunlar dediğim gibi biz böyle serbest bir yerde uçuruyoruz. Öyle oda oyunu, oda perda daha az olur bu kuşların. Onu da söylemek istiyorum. Sağlıkla kalın. Benimle iletişime geçmeyen isteyen arkadaşlar da Instagram üzerinden yazarak iletişime geçebilirler. Arkadaşlar herkesle telefon numaramı paylaşmıyorum.
Instagram üzerinden de gün içerisinde yüzde yüz ihtimalle dönüş alırsınız. Yani yirmi dört saat içerisinde Instagram üzerinden dönüşünüzü alırsınız. Ee, yani orada da konuşuruz. Neyse ee, üç aşağı beş yukarıda anlaşırız. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, ee, unuttum. He, fotoğraf. Fotoğraf isteyen arkadaşlara fotoğraf çekmem gibi bir şansım yok arkadaşlar. Bakın hayvanların hepsi burada. Bu videoyu seyrediyor olmuş olmanız lazım bu söylediklerimden sonra beni aramak için. Bu videoda durdura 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 istediğiniz hayvanları gösterebilirsiniz. Bak cik cik yavru diyorum bak. Bu cik cik yavrular hepsini alan hediyem. Hepsini alırım diyene hediyem. Daha ne diyeyim? Yani iki tane cik cik yavru var yeme düşmüş. Onlar hediyem. Ee,
O zaten yeni yavru hadi eve vurmuşuyor. Oraya sayıda yok. yirmi altısında yok.
aynen işte yani yirmi altının içinde zaten o yavrular yokmuş sayı olarak.
Şu kızcık var ya şu yemin üstü.
Onlar da hediyemiz olacak.
Şu yok.
Aynen.
Biri yok.
Yani hiç önemli değil. Hepsini aldım diyene hediye ederiz. üçün beşin de önemi yok. Kuşlarda böyle fotoğrafta yok arkadaşlar. Tek tek fotoğraf isteyen arkadaşlar tek tek fotoğraf çekerim. Adet başı beş yüz lira o zaman kuşlar.
Çekemez artık.
Yani hani tek tek fotoğrafını çekerim. Otururuz, emek ederiz. Alma garantisi veriyorsa ben de fotoğraf çekme garantisi veriyorum. İstediğinde göndeririz. Neyse, sağlık olsun. Böyle atarlı giderli konuşmayı da sevmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.